İlişkin esaslar tebliğine uyulur. Bu tebliğ çerçevesinde birleşme prosedürü ve birleşme işlemlerinde uyulacak esaslar şu şekilde özetleyebiliriz. Yetkili organların ön birleşme kararına vermeleri. Birleşmeye taraf şirketlerde yönetim kurulunun karar alması yeterli olmakla beraber tarafların isteği halinde genel kurul birleşme sürecinde yapılacak işlemler için yönetim kuruluna yetki verilebilir. Daha sonra birleşmeye esas alınacak mali tablolar ve e, özet e, bağımsız e, denetim raporunun hazırlanması gerekir. Birleşmeye taraf şirketlerin birleşme işlemine esas alınacak mali tabloları Sermaye Piyasası Kurulu düzenlemeleri çerçevesinde hazırlanması ve özel bir bağımsız denetim şirketinin denetiminden geçmesi gerekir. Daha sonra bir bilirkişi incelemesi yaptırılır. Birleşmeye taraf şirketlerin öz kaynaklarının tespiti amacıyla mahkemece atanan bilirkişi tarafından inceleme yaptırılır ve bir bilirkişi raporu düzenlenir. Sonraki aşama ise uzman kuruluş incelemesidir. Birleşmeye taraf şirketlerin öz kaynaklarının tespiti amacıyla mahkemece atanan bilirkişi incelemesine ek olarak sermaye piyasası kurulunca belirlenen bağımsız denetim kuruluşları tarafından da bir inceleme yaptırılır ve bu inceleme rapora bağlanır. Beşinci aşama ise birleşme sözleşmesinin hazırlanmasıdır. Birleşme sözleşmesi, birleşmeye taraf şirketlerin yönetim kurulları tarafından Sermaye Piyasası Kanunu tebliğlerinde belirtilen asgari unsurları içerecek şekilde hazırlanır. Yönetim kurulu raporu da buna ilaveten düzenlenir. Birleşmeye taraf şirketlerin yönetim kurulları tarafından